The trial is ready.
Lantern TV'den herkese merhaba arkadaşlar.
You can enter the shuttle.
Bugün Outlast Trials serimizde 3. bölümle kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. Şimdilik birkaç grup olarak girmiş oluyorum bu bölüme. Hadi bakalım. Şimdi polis karakolunda bugün başka bir bölümünü yapacağız. Bakalım başımıza neler gelecek göreceğiz. Tabii diğer arkadaşlar da gelirse. Bir tane Rus arkadaş var. Hadi bakalım. Tabii oturamıyoruz da. Hah, şimdi oturalım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Şimdi tekli çünkü çok zor. O yüzden grup girmek istedim bu bölüme. Tekli bayağı bir zor yapmışlar oyunu ya. Ne yazık ki. Yani bir zorluk seviyesi de göremedim ayarlama gibi.
Think of yourself as a spider, building a trap to ensnare the future. You will be adrift in history, waiting for some poor fly to shake your web.
Hadi bakalım. Geliyor gelmekte olan. Abicim sen nesin öyle ya? O ne lan, bağırsağını çıkardı. Tövbe estağfurullah. Polis abim yine birilerinin götüne götüne vuruyor valla. Evet. Yani aslında fena olmamış oyun genel olarak ama tabii yani böyle bir ara oyun gibi bir şey yani bu Outlast Trials. Yani 1 ve 2 ile alakası yok zaten. Tamamen böyle online tarzında bir oyun yaratmışlar yepyeni. Otopsiyi iptal et diyor. Bunu yapacağız. Ana görevimiz, amacımız bu. Hadi bakalım. Buraya da ilk defa geliyorum. Bakalım burada hiç oynamamıştık. Bakalım nasılmış. Bir kişi gruptan çıktı. Ne yazık ki. Bastı arkadaş. Tamamdır. Şimdi anahtarları bulup ajanları serbest bırakıp öldür. Hadi bakalım. Ne oldu lan hemen de anasını satayım. Dakika bir adam arkadaşımız yere yapıştı. Ananı avradını şey geliyor. Kaçın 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 kaçın. Anahtarları bulmamız gerekiyor şimdi bizim. Hop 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 dikkat edelim şu şeye. Selamın hello. Şunu etkisiz hale getirelim de. Dikkatli geç.
Vay bak, deve mi var orada, nedir? Lan hemen de gördü mü bizi be? Biz nasıl halledeceğiz bu işi ya? Daha anahtar bulan yok bizden. Ha bak, burada ateş anahtarı bulmamız gerekiyor da burada o varmış. Normal şartta. Burada yine abi şu abi de hareket ediyor ha bunlar ha. Dur abi, şunu da bir şey edelim de. Ya abicim bir git Allah'ını seversen. Kulüp mü? Allah kahretsin, hayattaki şansım ne diyeyim. Bu arada bizim arkadaşlar nerede ya? Bak şunu alayım abi. Bu önemli. Can lazım olur abi illaki. Nerelere geldim ben de bilmiyorum. Burada ne var? Tavşan. Allah kahretsin, tuzağına başlayacağım şimdi ya. Ne oldu lan? Eyvah eyvah. Yine mallaştık bizim adam. Kafayı yiyor. Delirmek üzereyiz yine. Ayvayı yedik şimdi. Ha, buraya döndük tekrar. Yalnız bizim elemanlar nerede? Ha, bak bir tane arkadaşımız orada da yerini göremedim. Döndük dolaştık başa geldik yine ya. Anahtarları bulamadık bir türlü. Nerede bu anahtarlar? Abi kafayı yiyeceğiz ya. Niye böyle deliriyoruz biz arada? Hah, ateş buldum. Sonunda hele şükür bir anahtarı buldum. Çok iyi. Şey yapalım. Burada işimiz bitti şimdi bizim.
Şunu hemen yap. Tamamdır. Abi yine delirmek üzereyiz biz ya. Kır anasını satayım şurayı. Hay senin ben. Allah'ım ya, kendi fake'imi mi görüyorum? Yok, kendi fake'im değilmiş, başka. Birinin fake'i de bu. Neyse. Ha, buralar kapalı ya. Buradan gidilmiyor. Diğer anahtar nerede Allah'ını seversen ya. Biri dolanıyor ha. Deve var. İyi, deve abim görmedi bize. Anahtar maça diyor. Abi labirent gibi yerler buraları ya. Sektör A, sektör B. Başlatmayın sektörünüze yani şimdi. Şunu da alırlar. Eyvah eyvah, oradan bir şey geliyor. Buraya gelmesin abi şimdi bu ya. Bir arkadaşım önümde mi nedir? Daha ikinci anahtarı bulan yok ya. Ananı avradın. Şimdi bir bu deve eksikti ya. Görme beni. Nerelere geldiğimi ben bile bilmiyorum. Ha gel, döndük dolaştık başa geldik lan yine. Ha ben daha demin şu sektör B'ye girmiştim. Bir dakika, burada ne olacaktı? Ay, tamam. Ay bulmam gerekiyor benim burada bir. Deve abim var burada bir.
Just put it down for a second.
Get back here!
Gördü lan bize.
Hey! You!
Aha, ayı da gördük tam da.
Again. My fucking heart. This is my...
Hadi oğlum, ha gayret. Ulan ben uğraşıyorum bütün işlerle ha. Koşamıyoruz ki. Diğer anahtarı da bulduk. Tamamdır. Kaldı bir tane. Maça kaldı geriye.
No, it's in your brain. It's all in your head. All in your head.
Oğlum. Yalnız bizim diğer arkadaşlar kayboldu ya. Vallahi billahi. Şimdi maça bulmamı gerekiyor. O maça anahtarı nerede acaba? Hadi oğlum be. Şu diğer anahtarı da bir bulsak iş bitecek ama. Heh, şunu bir alayım da. Abi maça bu değil mi ya? Vallahi bu. B sektörü anahtarını bul diyor bize. Ha. Geri döneceğim o zaman ben galiba. Ayvayı yedik bize. Ananı avradını şimdi ya. Bir bu eksikti. Abu, o ne öyle ya? Bu nasıl bir yaratık türü ya Rabbi? Yorulduk lan. Hı. Eyvah eyvah.
Ananı avradını tam da bizi arıyor. Hay. Yapacağınız işe ya. Şunu da şey yapalım da. Şu dosyayı da al. Kanıt mı bulunmuş? Ha, ben buldum, tamam. Yok bunu alma. Yok yok bunu alma. Gerek yok. Buradan yol yok zaten. Sen ne yapıyorsun lan orada? Gerizek. Sektör C'de varmış yalnız oğlum burada. Abu. Eyvah eyvah. Abi. Bu deve öyle yerlerde geziniyor ki. Bir dakika abi. Ben bir gruba bakayım. Aa, aynen. Gruptan herkes ayrılmış nedense. O yüzden yalnızım ben burada. Yalnız kaldım, iyi mi? Gruplu girelim dedik, sattılar ya bizi. Bak orada ay gösteriyor ya, sanırım onu benim almam lazım. Ama nasıl alacağım ben de bilmiyorum açıkçası. Daha demin buradan geldim ben. Tamam, alacağım. Anahtarı aldım galiba. Daha almam gereken başka anahtar kalmadı herhalde, değil mi? Yani inşallah öyledir. Öyle umuyorum. O değil daha abi. Yollar o kadar labirent gibi yerler ki. Nereden gideceğimi bilmiyorum ya. Burası daha tehlikeli abi. Allah'ım ödüm patladı lan. Ne oluyor dedim. Resmen götümüzde bir şey patladı ya. Buraları nere böyle ya? Sektör B diyor yine. Abi sektör C'ye mi gidiyormuş? Yok. Eyvah eyvah. Çok da ses yapıyoruz ya. Şunu da alayım da.
Burada bir tane abim ölmüş zavallı. Abi harita marita bir şey olsaydı keşke ya şu oyunda. Yok abi, biz en iyisi geri dönelim. Allah'ım ya Rabbim. Allah, bu bölümü geçebileceğim mi ben de bilmiyorum açıkçası ama. Çünkü çok zor. Deve abim oralarda dolanıyor. Ne oluyor dedim be. Robotlar da kendi kendine hareket ediyor.
Get back here!
Oo, fena yapıştırdı eşşoğlu eşek. Şunu da yapalım. Tamamdır abi. Şimdi bir yere saklanmam gerek. İmtihandan çık. Eyvah eyvah, ayvayı yedik. Ananı avradını. Sen nasıl bir şeysin öyle ya? Cam. Geldiğimiz yerden gerisi geri kaçmamız gerek. Yandık. İşi bitirdik bak. Görevimiz bitti. Bu kadarmış demek ki bu bölümde görev. Ama şimdi nasıl kaçacağız buradan? Orası düşünülüyor. Bak şuraya gideceğiz. Daha gösterdiği yere. İşaretli yere. Abi de şöyle şeyler olması ani var ya.
Burada mı hala bu ya? Ananı avradını lan. Dibimden çıktı. Allah kahretsin.
Well, ain't that a kick in the shitter? You gonna sleep? Christmas coming early this year!
Ananı avradını şimdi.
This is why we can't have nice things.
Oğlum. İkili birden.
It's come to Jesus time! I only gotta be right.
Binmem lazım, binmem lazım.
Never trust a son of a bitch!
Uç lan uç. Kaç anasını satayım. Gir çabuk şuraya gir. Oh be. Uf, vallahi çok zor oyun ya. Canımız çıktı yine ama başardım tek başıma ya. Arkadaşlar zaten hemen başta çıktılar yani, pek yardımcı olamadılar bana. Ama ben yine tek başıma hallettim. Eksi A seviyesinde bitirmişiz ama güzel diyor. Ayraçlar kayda değer bir ilerlemeye sinir bozucu derecede yakın. Görüntü incelemesi için dosyaları işbirliği iletişim olarak işaretle diyor. Toplam 18 dakika 15 saniyede tamamlamışız bu bölümü, görevi de. Yani bu daha çok yan görev gibi bir şeydi aslında bu polis karakolunun bölümünde. Neyse, bir bölümü daha bitirmiş olduk. Otopsiyi iptal etmiş olduk. Neyse ki başardık yani. Ben belki geçemeyiz diyordum ama iyi geçtim yine. Tek başıma hallettim bu işi. 3 anahtarı bulduk yani öyle böyle. Tamam, uyku odasına gidebiliriz şimdi. Var ya, bir an gerçekten bu bölüm belki geçemeyebiliriz diye düşünüyordum. Başardık yine, helal olsun bize valla. Ama zorluk olarak yani çok zor gibi geliyor yani bana, bilmiyorum ama size de öyle geliyor mu?
Every trial is an evaluation and a prize in the same moment. A performance this good is its own reward. Treasure it, and you're welcome.
Biliriz biliriz, değerini biliriz. Hadi bakalım. Bir imtihanı daha tamamladık. Bir daha çıktı benimle birlikte help diye. Tamamdır. Bu da bittiğine göre şimdik abi şu kilitlenmeyi engelle kısmı kaldı geriye bir tek. Bu nasılmış? Kapıları açabilirsen hiçbir hapishane seni tutsak edemez. Kaçışını mümkün kılmak için jeneratöre güç ver gibi bir görev kaldı. Bunu da belki yaparız. Sonra eğlence parkına doğru devam ederiz abi. Yetimhane kısmının da kilidi açıldı ama sonra yetimhane ile de devam ederiz abi. Yetimhaneyi hiç bilmiyorum zaten. Bakalım bu X programını en çok merak ediyorum. X programına geldiğimiz zaman neyle karşılaşacağız acaba? Zaten 4 programdan ulaşıyor toplam. Belki ikinci sezon falan olacak mı bu oyunda bilmiyorum açıkçası. Birinci sezon demişler ya buna çünkü belki demek ki ikinci sezonu da çıkartabilirler. Belli olmaz ileride. Neyse abi. Şimdilik bu bölümü o zaman burada bitirelim arkadaşlar. Bir sonraki bölüm tam bu noktadan devam ederiz. Lütfen videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.